Arkadaşlar bugün FC 25
Değil mi?
PlayStation oyununda beraber maç yapıyoruz. İkimiz aynı takımda olacağız.
Ya Beşiktaş.
Tabii ki Beşiktaş takımını biz seçiyoruz.
Ama diğerisi ne olsun arkadaşlar, yoruma yazın. Bir dahaki bölümde.
Evet. Burada beraber oynamak için, yani normal şartlarda ikiniz aynı takımda beraber oynamak için Santra'yı seçiyorsunuz. Santra'ya girerek biz şimdi Barış'ta klasik maçı seçiyoruz. Burada önemli olan,
Şimdi Paytak ördeğin ikincisi gelecek. Size bunu da göstermek istedik.
evet, o sonraki videoda inşallah gelecek.
O sonraki videoda sizler için hazırlıyoruz yani videoları.
Burada ikimiz de aynı takımda oluyoruz. Burada kolları klasik veya diğer türlü olarak değiştirebiliyorsunuz. İkiniz de aynı takımda olup X'e bastığınız zaman hazır oluyor.
Yani sağ tarafa yapınca sağ tarafta yani diğerisi de sol tarafta olunca aynı takımda olmuyorsunuz.
Hı.
Ama ikisi de sol tarafta olunca aynı takımda oluyor.
Evet. Biz burada Beşiktaş'ı seçiyoruz. Yalnız isterseniz burada öncelikle kulüp ayarları yapabiliyorsunuz. Bu sefer Fenerbahçe'ye karşı oynayalım mı? Bu haftada derbi var.
Yok.
Ona karşı oynayalım mı?
Olur.
Tamam. İkimiz aynı takımdayız. Formalar böyle güzel mi sence?
Yani Beşiktaş'ınki güzel, diğerisine biraz şey. Hayır, o olmasın, o tabii ki de.
Ya bu ya bu olacak zaten.
Ya bu olur yani.
Tamam, bu olsun.
Beşiktaş'ın rengine uyumlu olursa yani karıştırabiliriz.
Evet. Şimdi maça başlıyoruz. Maça başlarken hızlı geçiş yapmak için ben kareye basıyorum.
Evet.
Barış da X'e basıyor.
Şimdi aha suluyorlar. Evet, seyirci yok şu anda.
Evet. Biraz sesini de ortalama ayarlayalım.
Aa, orada şey vardı.
Evet.
Şişmandı. Ah.
Şimdi maça başlıyoruz.
Evet.
Bakalım. Maçta ikimiz aynı takımda oluyoruz.
Evet, biliyorum.
Üstümüzde ya mavi ya kırmızı ok işaretleri, daha doğrusu bir üçgen işareti oluyor. Şimdi onu da göstereceğiz size. X'le hemen geçiş yapalım. Mesela kırmızı ve mavi var. Şimdi ben maviyi hareket ettiriyorum. Barış da kırmızıyı.
Evet.
L1 tuşuyla isterseniz futbolcunun yerini değiştirebiliyorsunuz. Hangi futbolcuyu almak istediğinizde.
Evet.
Evet, şimdi topu biz aldık. Atak yapıyoruz.
Şimdi
Barış topu aldı. Çok güzel bir pas attı ve koşuyor. Bakalım. Pas atmadı. Çok güzel bir pas. Evet, Barış golü. Aa, yanlış. Barış yanlışlıkla şut yuvarlaktı aslında. Yuvarlak tuşuna basması gerekirken.
abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşlarını hemen açın.
Evet, buradan önde baskı yapıyoruz. Ben maviyle, Barış kırmızıyla dikkatli olmamız lazım ama oradan çıktılar. Evet, baskı. Ben maviyle baskı yapıyorum.
Şu anda ordudan.
Barış da baskı yapıyor.
Aha.
Oynatmadık, evet. Barış pas hatası atmadı.
Aa! Ama foul da vermiyor burada.
Evet, hakemin bazen evet.
Hakem taraf tutuyor çünkü.
Bazen inanılmaz bir şekilde burada hakemin yanlı kararı oluyor.
Taraf bir şey yok.
Korner kazandı karşı takım.
Aa, gol olmadı arkadaşlar.
Burada eğer üçgene basarsanız kaleci topu açılabiliyor.
Gol olmuş oldu.
Bazen açıyoruz bunu ama bazen de tehlikeli olabiliyor.
Şu aşağıda da harita var.
Kaleye boşaltıyor. Topu aldık. Hızlı gidiyoruz. Şimdi uzun bir pas atarsak bakalım Barış gole gidebilecek mi? Topu alamadı ama bastırıyor.
Aha. Çok uzun.
Baskı yapıyor. Baskı yap Barış. Al topu. Alabilecek mi? Alamadı henüz. Ama biz baskımız devam ediyor. Ay geliyorlar. Önünü kapatmamız lazım.
İngilizce anlatıyor.
Kötü bir vuruş oldu.
Oo, çok kötü oldu.
Böyle yerden baskı oldukları zaman kısa oynamayı uzun da vurabilir. Uzun vurmak için de üçgen ama Barış kısa oynamayı tercih etti. Adama attı topu nedense.
Atmadım.
Kısa oynamayacağız o zaman. Uzun oynayacağız demek ki. Riske atmamak için topu aldı. Şimdi gidiyoruz. Bakalım ortaya geçerse Barış gol olabilir. Ortaya hiç ah olmadı. Bakalım. Oyun ortada gözüküyor.
Kimse gol atamadı.
Topu aldık. Çok güzel bir pas. Bakalım Barış gole gidiyor şimdi. Atabilecek mi? Aa, burada bir faul var ama hakem maalesef vermedi.
Aa, foul. Hoca. Hakem taraf tuttuğu için. Hakem tabii ki de taraf tuttuğu için. Bu hakem niye bu kadar yapıyorsa. Yani oradan biraz kaydırdım.
Bakalım önde pres yapıyoruz ama bazen de bu topları almak o kadar da kolay olmuyor.
Bu evet, çünkü en büyük takımları adama geldi.
Evet, Barış baskı yaptı orada.
O challenge'a bak. Niye geri atıyorsa? Hangi taraf bizim taraf? He tamam, şimdi anladım.
Evet, çok güzel. Barış'tan güzel bir pas ama bakalım. Geçemedik adamı. Çok büyük hata aslında yaptığımız.
Yani gerçekten nereye attığı belli değil babam.
Bakalım. Önünü kapatmamız lazım. Önemli bir atak.
Ana!
Dışarı.
Evet. Dışarı gitti.
Biraz etkisiz oynuyoruz. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Hep diyorum.
Uzun bir pas attık. Bakalım.
Hop hop.
Hop hop hop. Aldık topu. Bir pas. Hadi Barış.
Hop.
Barış topu alamadı. Alamadı ama pozisyonu eyvah eyvah etkili geliyorlar.
Ayağıyla yaptı, ayağıyla. Ayağıyla yaptı. Ayağıyla yaptı.
Çok son anda bir ama bu kısa pasları yapmak bazen riskli oluyor.
Aa.
Barış bunları deniyor. Dikkatli olması gerekiyor aslında. At pasını Barış.
Aa. Ben de challenge'a bak.
Rafa Silva topu aldı. Pasını attı. Pas atmadı Barış orada.
Aa.
Pas atsaydı golü gidecektik. Atmadı.
Atıyordum.
Atmadı nedense. Heyecan yaptı galiba.
Atmıştım. Ben de X ile koşmaya çalışıyorum. R2 ile koşacaksam. R2 ile de koşuyorum.
Neredeyse golü yiyorduk. Daha dikkatli olmamız lazım. Aa, hakem bize sarı kart verdi burada yaptığımız için.
Ama hiçbir şey yapmadık ya.
Evet.
Onlara vermiyor, bize veriyor. Resmen. Kim at?
Kaleci iki hamlede aldı. Uzun vurdu Barış. Akıllı bir hareket.
Burada.
Attım pası. Ortaya atarsa Barış gol olabilir. Şut! Gol attık. Evet, evet, evet.
Ve Beşiktaş 1 oldu arkadaşlar.
Barış'ın şutunda tamamladı. Kim attı golü? Ciro Immobile. Golü attı, evet. Güzel bir atak oldu bakarsanız ama izlemedik.
Tamam.
Bakalım.
Biz buraya geçiyoruz.
Önemli bir gol oldu bu. İyi bir zamanda geldi ilk yarı bitmeden.
Bu arada biz bunu PlayStation oynuyoruz. <laughs>
Dikkat etmek lazım. Oynatmamak lazım. Evet, Barış topu aldı. Atarsa pasını güzel.
Ne taraf bizim kale değil.
Şimdi evet, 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 evet.
Ah, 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 ah.
Evet Barış. Güzel. Neredesin? Top nereye gitti?
Top diğerlerinde. Fenerbahçe'de. Fenerbahçe zaten ezik diyorlar.
Ama öyle. Evet, topu alabilir miyiz acaba? At hadi pasını. Evet Barış, çok güzel. Güzel bir pas. At pasını. Yürü. Yürü, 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 yürü. Götür bu gole git. Gole git artık. Vur topa. Vur. Atamadık. Vur. O da olmadı. Ay, offside oldu galiba.
Kimde offside? Nerede yazıyor?
Adam hakem offside bayrağını kaldırdı.
Nerede yazıyordu? Rafa. Rafa'da mı? Top kim?
Hiçbir şey yok aslında.
Top Rafa.
Ama hakem böyle pozisyonlarda veriyor. Bize yapıldığı zaman vermiyor.
Terbiyesiz.
Haklarımız yeniyor.
Ayda. Yani hakem delirmiş, kafayı üşütmüş biraz.
Topu alabilir Barış. Evet Barış, çok güzel. Çok güzel. Pasını da attım. Barış gole gidiyor şimdi. Götür Barış, götür. Ortaya pas atabilirsen çok güzel olur. Vur hadi. Ah, olmadı. Güzeldi.
Adam oradan çekiştirdi.
Bakalım. Şimdi Barış orta yapacak.
Şu Rafa nerede?
Bilmiyorum. Hadi at sen.
Ha, Rafa şurada. Şu Rafa'yı alalım. Rafa ile vuruyorum. <laughs> Rafa Silva.
Ama pasa bastın. Pasa bastın.
Aa, yanlış.
Orta yapman lazım böyle durumlarda. Pasla kısa pas yapıyor çünkü kornerde.
Yani aslında kare tuşuyla. Evet, topu aldık.
Korner kim yaptı?
Pas atabilirse. Pas at.
Atmıştım. Adamlar seni tuttu.
Evet, şöyle kayarak müdahale yaptık. Çok güzel.
Aa, fol olmadı.
Barış yürü.
Nasıl fol olmadı?
Evet, yürü. Yürü. Gole gidebilirsin Barış. Hadi. Vur. Oo, çok sert hareket.
Oo! Oo!
Vermedi hakem penaltı. Çok tehlikeli hareket ama vermedi. Bakalım şu an ortayı kullandı. Kafayı vurabilir miyiz? Vurursa gol olur.
Bak.
Ah, çok kötü.
Ay.
Çok yakından. İlk yarının bitmesine son 1-2 dakika kaldı. Bakalım ne olacak.
Hayır.
Pasımızı attık. Barış alamadı topu.
Ah. Yok ya.
Bakalım şimdi alabilecek miyiz? Geçti adam.
Baba.
Dikkatli olmak lazım.
Nerede top? Ben burada.
İlk yarı bitti. İlk yarı Beşiktaş 1-0 önde.
Herkes Beşiktaş'ı tutuyormuş.
Barış'ın güzel şutu ve tamamlamasıyla beraber 1-0 öne geçti. Ama tabii ki ikinci yarı ve o çok sert bir hareket.
Oo, kaydı adam. Of, çok kötü o.
Burada bir kart göstermesi lazım. Bakalım sarı kartı verdi.
Kart. Ha, keşke kırmızı kart olsaydı.
Evet, önümüze pas attık. Bakalım Barış pas atarsa. Barış nedense geriye oynuyor.
Ya oynamıyorum.
Güzel pas attı ama. Bir ara pas daha. Gole gidiyor Barış.
Ya da oynamıyorum.
Vurursa gol. Olmadı.
Aa. Korner.
Güzeldi. Geç kaldı topa vurmakta.
Ya hiç falan. Böyle bir şey yok ya.
Bir hareket bakalım. Oyna, oyna dedi hakem.
Hayır.
Güzel.
Yok.
Beşiktaş baskı yapıyor. Oynatmıyor rakibini.
Yok.
Oynatma.
Kimdi o?
Evet. Güzel pas. Çok güzel pas. Evet. Bakalım topa gidiyoruz. Ortaya geçerse Barış gol olabilir.
Git git.
Geçti.
Ya hadi o sensin.
Vurduk ve gol! Ve gol! Ve gol! 2-0 oldu.
Yes.
Affetmedi. Rashica. Çok güzel bir gol oldu. Bakın tekrar izliyoruz. Köşeye çok sert vurdu sol ayağıyla.
Görüyorsunuz çok sert.
Kaleci tabii ki yakalayamadı bu topu.
Görüyorsunuz.
Golü fazla izletmeyelim.
Kim?
Bakalım, evet. Ya farkı açılacak ya da dikkatli olmak lazım.
Kaç kaç kaç.
2-0'da tehlikeli skordur. Gol yemeden. Gol atıldıktan sonra evet. Önüne engel.
Şu.
Oo, çok sert bir vuruş. Ama kornere çıktı.
Korner. Korner. Tut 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 tut. Baba baba.
Ama adamı serbest, adam yanlı yürüyerek geçti.
Önden tutun. Ay.
Çok tehlikeli.
Ama o öyle olmaz ki.
Barış uzun vur istersen. Bir oyuncu değişikliği oluyor.
O neden oldu?
Evet, karşı takımda oldu herhalde. Evet. Uzun vur istersen Barış.
Vurmuyor.
Uzun uzun onunla olmuyor. Bununla vuruyor. Heh.
Ay, vurmuyor.
Sen vuracaksın oğlum. Bununla. Niye olmadı?
Niye?
Ha, şuna basacaksın demek.
Evet güzel. Barış bakalım kafayla indirebilecek mi? İndiremedi.
Ya
İndirecek şimdi. Dikkatli olmak lazım. Önünü kapatamazsak gol pozisyonu olur. Aman kaleci çok tehlikeli pozisyonu. Barış yine kısa elle oynadı.
baba ben bilmiyorum nasıl yap.
At pasını. Çok güzel bir pas Barış'tan. Barış gole gidebilir. Önüne doğru geçtik. Bakalım Barış golü atabilecek mi buradan? Bakalım gidiyor. Çok güzel bir hareket. Bir daha. Çok güzel hareketler.
Ya
Yine aldı topu. Gerçekten başarılı. Bir daha aldı topu. Evet gidiyoruz. Bakalım. Barış topu kaybetti orada. Evet bakalım. Çok önemli hareket.
kaydırma yaptım. Kaleyle kaydırma oluyor. Oo, kaleci çok güzel bir hareket.
Burada topu çıkartmadan yakalayabilecek mi Barış?
Ana.
Yakalayamadı. Korner oldu.
Alamadı. Ha, korner kim? Ha, sen. Hadi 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 hadi.
Burada aman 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 çok tehlikeli. Kafayı vurdurdu. Burada uzun vurmak her zaman daha iyidir. Çünkü kısa vurduğunuz zaman evet çok güzel pas.
Nasıl? Evet evet evet.
Barış ama yakalayamadı.
At. Ay ya ben yakalamıştım.
Çok güzel ayakla değdirdi. Topu yakalayabilecek mi Barış? Yakaladı. Çok güzel.
Adam önünde durdu babamın babam yüzü.
Evet burada sert bir hareket oldu. Kart görebilir.
Kim kart görüyor?
Bakalım inşallah kart sarıdan fazla olmaz. Bakalım ne kart? Kart vermiyor. Sarı kart verdi Gedson Fernandes'e. Fernandes sarı kartla oynuyor şu an.
Fernando nerede?
Dikkatli olması lazım.
Şimdi oğlum. Ben neredeyim?
Dikkat edin, dikkat edin. Önde şut çekebilir.
Kırmızı benim.
Şut çekilebilir.
Kırmızı benim.
Kapat. Ve çok güzel kaleci kurtardı. Barış pasını attı.
Sonra Barış da oradan tuttu.
Ve uzun bir pas. Hızlı çıkıyor Beşiktaş. Önde bir pas atabilirse Barış gole gidebiliriz. At pasını Barış diyoruz. Atmadı ama bakalım ben de kaçırdı.
O challenge yaptım.
Çok güzel topu yakaladık mı? Hayır.
Aa, çaldı topları. Pas adı.
Topu aldık mı? Top. Ay yine bir rakip takımda ama yine topu bu şekilde kazandık.
Top gitti. Tut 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 tut.
Barış topa vurursa artık nereye atıyor?
Arkadaşlar.
Güzel. Evet. Topu çıkardık oradan.
Barış'a.
Güzel bir pas.
Barış.
Hayır. Çok basit bir top hatası. Gole pas atması lazım. Barış nereye atıyor Barış? İnanılmaz.
Yanlış tarafa attım.
Riskli hareketler.
Yok.
Evet. Bu dakikalarda biraz baskı yiyoruz. Dikkatli olmak lazım.
Kimde var?
2-0 önde olmamıza rağmen her an şey değişebilir. Gol yemememiz lazım. Evet. Kaleci. Evet.
Orada İngilizce konuşuyor ama bizim sesimizi anlıyorlar ha.
Önemli. Önemli. Evet. Evet, evet, evet. Pasımızı atarsa Barış.
Baba.
3. gole gidebiliriz. Bakalım. Evet gittik. Gole gidiyor. Ay olmadı. Top geçmedi. Çok tehlikeli.
Geçtirmedi. Hayır hayır hayır.
Oo, kaydırma yaptım.
Ne oldu? Evet, Barış sarı kartı var. Belki de kırmızı görecek. Evet, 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 evet.
Az önce onda vardı. Of, çok kötü.
10 kişi kaldık maalesef. Son
Ama 10 kişi olsak da biz 5 miyiz?
dakikalar biraz sıkıntılı geçebilir. O yüzden dikkatli olmak lazım.
Biz ne zaman 5 olduk?
10 kişi kaldık. Evet, bakalım. 10 kişi de gol atabiliriz tabii. Bu 10 kişi kalmaya alışırız biz.
Alışkanlık.
At, evet, evet, at önümüze. Alışırız böyle durumlara.
Alışkanlık.
Barış gole gidebilir. Ay olmadı.
Aa.
Güzeldi.
Challenge yaptı. Siz kaydırmayın.
Barış orada topa dokunursa evet dokundu ama rakipte kaldı.
Yanlış tarafa gitti.
Dikkatli olması lazım. Barış bir daha vur topa.
Yanlış tarafa.
Evet, çok güzel. Topu uzaklaştırıyoruz.
El kaldırdım. El kaldırdım.
El kaldırdı. Barış'a pas attık.
Pas attım ama ben o el kaldırmadım.
Barış müthiş bir pas. Evet. Topa gidiyor. Gole gidiyoruz.
Şut atıyor, şut.
Ve çok basit bir gol kaçtı.
Aa.
Çok net bir gol kaçtı.
Çok.
Belki de tamamıyla fişi çekip oyunu kazanmış olacaktık.
Bak, nasıl ama şey yapıyoruz. Oyunu biz kazanırsak abone olun.
Evet. Bugün çok iyi oynamasak da şu an 2-0 öndeyiz.
Oyunu biz kazanırsak abone olun.
Evet, çok güzel. Evet, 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 evet. Önünü kapatmamız lazım.
Kazanamazsak beğeni atın.
Kaleci güzel kurtardı.
Oyunu biz kazanırsak abone olun. Kazanamazsak beğeni atın.
Evet. <laughs> Güzel taktik oldu. Yalnız bugün çok baskı yedik. Bir dahaki maçta bu kadar baskı yemememiz lazım. Evet, oyuncu değişikliği yapıyor karşı takım. Barış uzun mu vuracak, kısa mı atacak bakalım.
Tabii ki de uzun olacak.
Uzun vurmak için ona yanlış yere basıyor. Kareye basması lazım. Evet, şimdi üçgene basıyordu yanlışlıkla.
Ben kareye bastım. <clears throat> Üçgene basınca ne oluyor ki?
Üçgene basmak aslında ara pas atmak ama çok tehlikeli bir pozisyon. Eyvah eyvah. Kaleci yine kurtardı.
Ben tuttum, tuttum, tuttum.
Evet, at pasını Barış.
Tuttum. Oo.
Barış bak çok topla oynuyorsun orada ve golü yedirebilirsin bize. Yemedik ama yiyoruz. Görüyorsun. Orada yaptığın hatanın bedeli kötü oldu ve son dakikalara 2-1 giriyoruz. Neredeyse maçı kazanamayabiliriz.
Hata yapmadım.
Ama topu kaybediyorsun Barış. Ve çok basit bir yerde kaybettin.
Kaybettim.
Dikkatli olman gerekiyordu oğlum. Pas at bakalım. Pas at.
Sen yanlış.
Heh.
Sen de kötü bir yere attın.
Evet, çok güzel. Yürü bakalım.
En iğrenç yere.
Evet Barış, pas atabilirsin ya. At hadi. Evet, güzel. Kafası.
Hiç güzel değil.
Barış ortaya geçerse gol gelebilir. Aa! Bu kadar net pozisyonu kaçırdık.
Kaçırmadım.
Gerçekten maçı iki sefer bitirme şansı ayağımıza kadar geldi ama çok isabetli şuttu.
Hiç gelmedi. Babam yüzünden oldu.
Ve maç 2-1 bitti. Kazanıyoruz. Tebrik ediyoruz.
Abone olun.
Videoyu beğenirseniz beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Teşekkür ederiz.